Sarımsaklı sahillerindeyiz arkadaşlar. Evet, kuşlar bile bakar mısın? Karınları acıkmış. Burada o kadar güzel ki böyle. Gerçekten huzur buluyoruz arkadaşlar, huzur. Hemen kumun üstüne de şöyle yazdık arkadaşlar. Evet. 2022. Hoş geldin. Ne kadar güzel, o kadar güzel ki böyle. Sahile yürüyoruz böyle, tertemiz havalar, o kadar güzel. Dünya ünlü Sarımsaklı plajlarında böyle. İşte bu. Evet, kuş, güvercinlerimiz de burada. Hepsi, evet. Mete Şahin, evet, kumun üstüne yazıyoruz. 2022 hoş geldin diyoruz.
Süper. Aynen öyle. Güzelliklerle hoş gelsin.